Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet oyunu oynuyoruz. Nereye gidiyorsun? Yarış yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar yarış başladı. Bu arkadaşlar bu arada yarış yarış başladı. Açılışı yaptım herhalde değil mi Eylül?
Evet. Ben ye bir yaptım.
Ha, tamam açılışı yaptım.
Ben onu yok.
Öldün mü? Ölmüşsün. Ben seni hep takip ediyorum arkadaşlar şurada. Geçtim.
Evet.
Ben nasıl geldim? Sen nasıl geçtin? Ben o.
Arkadaşlar yani söylüyor. Oradan böyle
Koş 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 koş. Geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Geçtim, ben de geçtim. Geliyorum. Seni geçeceğim. Öldün.
Hemen şu
Eylül. Su döküldü, sen toplamıyorsun. Arkadaşlar Eylül toplamıyor.
Arkadaşlar ben
Neyse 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 neyse. Neyse dedim, neyse. Ya hayır ya arkadaşlar, geçilmiyor bura. Sen burayı nasıl geçtin? Geçer misin sen?
evet. Ama çok
Yes, geçtim. Geliyorum.
he yok.
Dikkatli ol. Her an karşına çıkabilirim. Tamam mı?
Oo.
Hayır ya. Zıplama yeri çalış... Arkadaşlar bastım da zıplama yeri çalışmadı. Yoksa Eylül'ün yanındaydım şimdi. Zıplama çalışmadı. Eylül. Sen bittin, seni geçeceğim.
Ya.
Mızıkçılık yok. <laughs> Ölüyordum ya.
Ya bu en zoru. Arkadaşlar.
Selamünaleyküm. <laughs> Ben de geldim.
İbadet.
Ya ne zor ya. Çok kolay geçtim ben oraya. Geçtim ha.
Ama sen de beni göster.
E sonra beni geçeceksin değil mi? Neyse geçiyorum.
Ya.
Arkadaşlar Eylül'e geçtik. Size hızlı geldi. Videoyu durdurdum çünkü. Şu senin bebek oyuncağıydı değil mi?
Evet.
Bebek oyuncağıydı ama Eylül sen, sana bebek oyuncağı değil. Niye biliyor musun? beş saat geçemedim, ben geçtim oraya.
Eylül şu anda seni geçtim ha, ben öndeyim. Orayı ben bitirdim. Oy arkadaşlar, gördünüz mü taktiği? Geçiyordum ama öldüm.
Ben de bekliyorum.
Eylül ben senden öndeyim, laf atma ya. Laf atma, ben senden öndeyim. Şuram nasıl ağrıyor ya? Eylül neredesin? Aa şu kızın arkadaşlar, dudaklı kızın içinde. <laughs> Dudaklı kız onu geçti. Ya arkadaşlar ya çok zor kontrol ediliyor. Tabletten oynayanlar var mı? Arkadaşlar telefondan izleyenler yorum atsın. Tabletten izleyenler de Elif sus, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar telefondan izleyenler yorum atsın. Tabletten izleyenler de like atsın değil mi?
Evet.
Sayımızı bilelim arkadaşlar.
Arkadaşlar video çekiyoruz ama kanalıma abone olun.
Arkadaşlar bu arada ben videolar çekiyorum. İki hafta oluyor. Bir kişi izliyor. Niye? Bir şey söyleyeyim mi? Sadece benim.
Aa, arkadaşlar ben
Eli sus, eli sus, bir şey diyeceğim.
sabah abamın
Ya sus! Arkadaşlar iki hafta Arkadaşlar videoyu atalı iki hafta oldu. Yani bu video değil, bir tane video var. Arkadaşlar bu iki haftadır, iki hafta önce bir video atmıştım. Bu video değil, iki hafta önce bir video atmıştım. İki kişi izlemiş. İki hafta önce iki kişi izlemiş. İzleyenleri biliyorum.
oh!
Şöyle birisi yorum atmış zaten.
Arkadaş
Arkadaşlar sadece benim kankam Nisa bak. Kankam Nisa'yla kuzenim Emir izliyor. Ya niye benim videolarımı izlemiyorsunuz? Bir şey söyleyeyim mi? Benim kankamın videolarını izliyor. Benim, benimkimi niye izlemiyorsunuz ya?
hayır.
Kankamı izliyorsanız lütfen bana abone olun ya. Allah Allah ya. Şu anda bu arada kankamın YouTube kanalını yazacağım şu anda, başlığa yazacağım. Şu anda siz baktığınızda, izlediğinizde yazılmış olacak. Ama ben yazacağım arkadaşlar.
Oh! Öldüm.
Şimdi arkadaşlar Roblox Nisa yazın çıkar zaten.
Arkadaşlar ben
Roblox Nisa yazın çıkar.
Aa,
Şöyle Roblox karakteri, şöyle havalı bir karakter var. Kanka o karakteri değiştir, vallahi öldürürüm o seni.
ama bir sus. Arkadaşlar ben abamın kanalını Sabah izledim kanalı çok güzel.
Arkadaşlar kanalım çok güzel ama iki yıl önce bir video atmışım. beş kişi izlemiş. Niye böyle ya? Eskiden beş yüz kişi izliyordu, altı yüz kişi izliyordu ya. Arkadaşlar bu arada kimse abone olmuyor. kırk dokuzda takıldık. kırk dokuzda takıldık. Lütfen beni elli yapın. Son bir abone lütfen ya. Son bir abone kaldı. Onu yapın lütfen ya. Ya şurada kırmızı abone tuşu. Şöyle kırmızı abone tuşu var. Sadece basacağım, bedava ya. Vallahi bedava.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar oyuna kankam girdi ama ona takmayacağım. Çünkü benim takipçilerim daha önemli. Değil mi Eylül? Takipçilerimiz daha önemli. Değil mi? Dur yazmış mı? Aa bak yazmamış. Şimdi yazarsa hiç cevap vermeyeceğim. Hiç cevap vermeyeceğim.
Arkadaşlar bu çok güzel.
Ya bebek oyuncağı. Bir şey söyleyeyim mi? Şurası çok zor ama. Arkadaşlar ben bunu geçmiştim ama şimdi geçemiyorum. Niye? Uy uy uy. Hadi hadi hadi. Yes yes. Tamam şuradan. Hadi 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 yetiş yes. Geçtim Eylül. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yetemiyorum.
Arkadaşlar benim ilk videom Kenan'la spordu. Orada Samet Can diye bir yorum kişi yorum atmış. Arkadaşlar o zaman Kenan'la ilk videomuş, yani kuzenim Kenan'la ilk videomuzdu. O zaman kankamla biz tanışmamıştık. Yani Nisa'yla hiç tanışmamıştık. Bu arada kuzenim demiyorum ha. Kuzenim Nisa da var ama kankam Nisa diyorum. Kanka Nisa bu, bu videoyu izliyorsan lütfen yorum at, teşekkür ederim de. Senden bahsediyoruz. O zaman kankam yoktu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben benim adım.
Arkadaşlar lütfen Nisa Ro- Roblox Nisa'yı da izleyin. Onu tavsiye ederim. Yani bütün videolarını izledim. Video atmış mı bilmiyorum. Bu videodan sonra bakacağım.
Ben bir
İnşallah video atmıştır.
ya.
Videoları çok seviyorum. Arkadaşlar Kenan'la ilk videomuz o zaman kankam yoktu. O zaman ben çok yalnızdım. Sadece ailemle geçindiriyordum. O zaman Roblox'ta kankam bile yoktu. Kankam da Ro- Roblox'ta kankam bile yoktu.
Arkadaşlar ben bisiklet sürüyorum. Bir bisiklet aldım şimdi.
Eylül sen bisikleti Eylül sen beş dakika bisiklet sür. Abi ben sıkıldım ya dersin. Öyle diyor. Sevindik bir kere. Ben kankamla
Ben senin yüzünden öldüm arkadaşlar ya. Abamın yüzünden öldüm.
Arkadaşlar benim en büyük hayalim Roblox, yani kankam Nisa ile görüşmek. Benim en büyük hayalim kankamla görüşmek. Aynı evde yaşamak.
Benim adım
Yani bir gün onda kalmak. Benim hayalim bu. Onlar Edirne'de yaşıyorlar.
ama ama
Ama ama ama ama ama ama ama ama ama ama ama ama ama ama ama ama ama ama
arkadaşlar bu adam durmuyor ya.
Bunu bilseydim ben babayı öldüreceğim.
Kanka Kumsal yazmış. Bir dakika onu yazıp gel. Şimdi arkadaşlar Roblox'ta arkadaşlar Roblox'ta iki tane arkadaşım var, sayayım mı?
Zanırım gitti.
Bir tanesi Nisa yani kankam. İkincisi de Deniz yani Aşk Dem. Aşk, arkadaşlar Aşk Dem'i hiç sevmiyorum. Niye? Çünkü benden nefret aldığım hareketleri yapıyor.
Demiyor.
Nefret aldığım hareketleri yapıyor Aşk Dem. Ama kankam kankam valla çok iyi birisi. Lütfen onu da takip edin.
Ama sana vermem annem
Şöyle arkadaşlar şöyle koyacağım onu. Ona da lütfen abone olun, like atın. İlk videosu üç yüz altmış beş mi altı yüz yetmiş beş mi yedi yüz seksen beş kişi izlemiş.
Yok.
Lütfen biz de öyle olalım. Lütfen biz de öyle olalım. Bizim ilk videomuz on yedi kişi izlemişti acaba. Arkadaşlar ben bir tane Minecraft parodileriyle bir tane video atmışım. bir nokta yedi bin kişi izlemiş. Çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Neyle yaptın diyorsanız bir tane uygulama var. Onun ismini söylerim şimdi. Ama söyleyemem çünkü adını unuttum. <laughs> Arkadaşlar Z G'yi biliyor musunuz? Z G'de duvar yapıştırıcısı var. İstediğin duvara yapabiliyorsun ama sadece reklamla, bazıları da paralı. Anladınız herhalde. <laughs>
Arkadaşlar bir adam sırasına.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Çok güzel bir sohbet ettik. Arkadaşlar açıklama yapacağım. Hazır mısınız? Bir. <coughs> Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı sakın sakın unutmayın. Like atmayı sakın sakın unutmayın. Kanka sana çok teşekkür ederim. Kuzenim Emre ve Kenan çok teşekkür ederim. Lütfen videolarımı izleyin. Nisa'ya Roblox arkadaşlar benim bir tane kuzenim var Nisa yaz diye. Onunla karıştırıyorum ya. Kuzenimle karıştırıyorum onu. Roblox Nisa diyeceğime Nisa Ayaz diyorum. Onun da YouTube kanalı var. Ama o kapattı. Kuzenimin YouTube kanalı var arkadaşlar. Roblox kankam kanalı diyeceğine Nisa Nisa Ayaz diyorum. Kanka vallahi çok özür dilerim. Vallahi karıştırıyorum. Arkadaşlar videolarımı izleyip kanala abone olun. Bildirimleri açın, like atın ve hepinize görüşürüz diyorum.
Ya arkadaşlar.
Bay bay.
Yap yap yap.